Arkadaşlar, eğer siz de Pet Simulator X'te gem ve pet kazanmak istiyorsanız açıklamadan Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Orada her gün gem ve pet çekilişleri yapıyoruz. O zaman iyi seyirler. Kanalımıza üye olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Darkside, Lesalça, Pro Robix, Erkek Mikrofon, Manup ve Erdal. Bir alkış alabilir miyiz? Alkış alalım. Selam. Selam. Arkolak mı? Olur. Ev seçeyim. Gel evime gidelim. Tamam, evimde kal. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber sizlerden gelen görevleri yaptımın ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. İlk bölüm çok sevilmiş. Kaç izlenmeydi lan? 2500 izlenme falandı. Ben de hemen ikincisini çektim. Hatta hemen değil, aradan bayağı 2 hafta falan geçti de. Neyse, ilk görevimizle başlayalım arkadaşlar. Brookhaven'da 2 dakika içinde sevgili yapamazsan sirkeli su iç, yoksa limonlu su iç. Haydi bakalım başlıyoruz. Öncelikle şu tipimizi bir halledelim. Kendimizi biraz güzelleştirelim. O zaman evet, hazırım. Haydi bakalım, bismillah başlıyoruz. Evet, başladı. Dur. Hadi. Evet, kalp kalp kalp. Lan kıza kalp koyalım. Kalp. Hadi hadi hadi. Ya. Ya sevgilim ol. <laughs> Çok zor. Oğlum bu İngiliz mi Türk mü daha belli değil ya. Al işte gidiyor ya. Gidiyor. Kaç dakika? 1 dakika 20 saniye kaldı. Dur, parayla tavlayacağım. Hadi maviye boya. Evet işte bu. Hadi. Ne yapacağım? Çiçek. Çiçek, dur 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 dur. Çiçek en mantıklısı. Çiçek. Aa, al şunu. Aa, çiçek bak. Senin kadar güzel değil ama bir çiçek. Aa, 23 saniye. Yes! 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 Görev başarılı asker. <laughs> Ve son 2 saniye kalan görevimizi yaptık. Arkadaşlar o zaman sıradaki challenge'ımıza geçiyoruz. Diğer görevimiz arkadaşlar, fake hesap açıp kendinin YouTuber olduğuna inandırmaya çalış. İnandıramazsan en karanlık sırrını bizimle paylaş. Yapıyoruz. Evet, hesabımız hazır. Şimdi düştünüz elime. Türklerin işgal ettiği bir oyunu bulalım hemen. Hangisi olabilir? Bir iki dakika arayayım ben bir. Oyunumuzu buldum. Bu kadar. Türk sohbet oyunu. Eğlenmek ve sohbet etmek senin de hakkın. Güzel, güzel bir slogan. Fena değil. Hesabınız yeni açılmış. 2 gün sonra tekrar deneyin. Error kod 267. Allah belanızı ya. Bu nedir ya? Tamam, önceden açtım bir hesapla girdim. Evet, haydi bakalım. Bismillah. Başlıyoruz. Çok heyecanlıyım. Bakalım inanan olacak mı? Evet, hadi bakalım. Adın ne YouTube'da? Roblox evi.
Bir dakika. Yüksek ihtimalle şey yapmayacak. Abi TT benim 11K takipçim var. Benim de 14K.
Never. I tell a bitch be gentle. I'm trying to get the Willy Wonka special.
İnandınız değil mi yazdım? <laughs> Bir dakika. Bak ona bak hehe. Daha karakter yapmayı <laughs> bilmiyor. <laughs> Çok iyi lan. Ya inandılar ya gerçekten. Arkadaşlar bu videonun devamını ertesi gün çekiyorum şu anda ve editte fark ettim ki kimse inanmamış. O yüzden cezamızı yapıyoruz. Cezamız da en karanlık sırrımı sizlerle paylaşacaktım. O zaman ben en karanlık sırrımı düşünüp geliyorum. Ben 7 yaşında, 7-8 yaşlarında arkadaşlar altıma sıçtım. Evet, sıradaki challenge'ımız amuda kalkarak mythical pet çıkar. <laughs> Biraz daha zor olabilirmiş yani. Hemen yapıyoruz. Telefondan mouse'umuzu açtık arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim hatta. Görüyorsunuz telefonla, dur bir dakika. Mouse hareket ettiriyorum. Evet. Buradan tıklayacağız böyle. Mola vakti. Arkadaşlar ben otomatik yumurtayı açıp yapmak istiyorum. Böyle gerçekten o kadar zor oluyor ki yani 15 dakikadır şunu yapmaya çalışıyorum. Öldüm be. İkinci mola. Bu arada dünyanın en kötü challenge'ı olabilir bu ya. Arkadaşlar maalesef yapamadım. O kadar kötü durumdayım ki şu anda yani. Ah. Ne oluyor lan? <laughs> Bir de mythical çıkıyormuş. Ya olmadı arkadaşlar. Gerçekten hayatımda yaptığım en kötü şey bu olabilir bu arada. Arkadaş oraya cezayı koymayı unutmuş arkadaşlar. O yüzden ceza yapmıyorum. Zaten en kötü ceza bu oldu. Ah.
Şu anda tek istediğim burada oturmak. Evet, diğer challenge'ımız Piggy'de 5 tane maç at. Eğer birisinde bile Piggy olamazsan Pet Simulator X'te çekiliş yap. O zaman başlayalım bakalım. Play diyorum. Kesin bak tekten Piggy olacağım. Evet tamam. Hadi o zaman başka bir server'a girelim arkadaşlar. Evet, bakalım Piggy olabilecek miyim? Bence olacağım ya. Ben inanıyorum. İnanmak başarmanın yarısıdır arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. O. He. <laughs> House olsun. Evet, chapter 1. Lan bota vermeyin. Allah belanızı ya. Çık ya çık. Evet. İlk hakkımız GG oldu arkadaşlar. Easy man, easy. Basit, kolay. Evet, 5, 4, 3, 2, 1 ve... Allah çarpsın arkadaşlar, ikinci denemem. Ya bu kadar basit ya. <laughs> Oğlum ben ne kadar şanslı bir insanım valla. Kendimi çok şanslı hissediyorum şu anda. Hazır Piggy olmuşken hadi biraz eğleneyim ya. Eğlencenin tadını çıkarayım. Vay vay vay. Basitti ya. Basit, kolay, easy. <laughs> Neyse hadi sıradaki challenge'ımıza geçiyoruz. Diğer challenge'ımız arkadaşlar, ayıcığa röveşata çekemezsen amuda kalk. Zevkle yapacağım bunu. <laughs> Evet arkadaşlar, diğer challenge'ımız için Tower of Hell'e geldik. Diğer challenge'ımız Ege'den gelmiş. Tower of Hell'i 2 dakika içinde bitiremezsen Ayıcığa YouTube kanalı aç. YouTube kanalı aç. <laughs> İki defası yazmış. Not: Ayıcığa YouTube kanalı açma fikrini ilk ben buldum. Evet, o zaman başlıyoruz. Gördüğünüz gibi yılbaşı teması falan gelmiş. Harika bir şey olmuş. Yalnız şu bir yenilensin, sonra başlayalım. Evet. O zamana kadar ısınalım. Shift lock'umuzu falan açalım. Evet, hadi bakalım. Evet, zamanlamamızı açtık ve lan dur. Başlıyoruz, hadi bakalım. Bismillah. Hayır. 13 saniye ya, hayır. 5 saniye kaldı. Bir de ses geliyor ya, o da sinirim bozdu. Neyse hadi YouTube kanalı açmaya gidelim Ayıcığa. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ayıcığımıza kanalımızı da açtık. Kanal ismi görüyorsunuz zaten, Emo'nun Ayıcı. Açıklamadaki linkten arkadaşlar kanala gelebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok zevkli videolar paylaşacağım burada arkadaşlar. Daha doğrusu Ayıcık paylaşacak.
Bu kanalda videoları Ayıcık çekecek arkadaşlar. Ben hiç ilgilenmeyeceğim bile. Belki bir bakarsınız Ayıcık beni geçmiş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım video izlemekten keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Ayıcığın kanalına açıklamadan ulaşabilirsiniz. Ayıcığın kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.